Kahramanlar vardır. Tarih onları yazarken şahlanır. Kahramanlar vardır. Bayrak dalgalandıkça kanatlanır. İşte o kahramanlardan biridir İbad Hüseyinov. on sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmişte Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde dünyaya gelen İbad Hüseyinov, küçük yaşlarda spor yaparak kendini geliştirir. Askerlik çağı geldiği zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin ordusuna çağrılır ve kısa zaman sonra orduda gösterdiği başarılar nedeniyle başçavuş rütbesine yükselir. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan tarihinde Sovyet ordusunun Bakü'ye girdiğini ve Azerbaycan halkından birçok kişiyi öldürdüğünü öğrenen İbad Hüseyinov, aynı ordunun neferi olduğundan dolayı büyük üzüntü yaşar. Sovyet ordusundan atılabilmek için süresiz açlık grevine başlar ve amacına ulaşır. İbad Hüseyinov artık bağımsız Azerbaycan ordusunun komutanıdır. Damarlarındaki asil kan coşmuştur.
Yollanıb alovlu, odlu cəbhəyə, şücaət göstərdin, hünər eylədin. Yaşasın bu vətən, bu torpaq deyə sinəni vətənə sipər eylədin.
Karabağ o günlerde Ermeniler tarafından işgal edilmiştir. İbad Hüseyinov, Karabağ sınırları içindeki Hocavend kasabasına geçerek bölgesel öz savunma birliğini kurar ve tamamen gönüllü askerlerden oluşan bu birliğe askeri eğitimler verir.
Kısa zamanda bölgesel askeri birliğini bir tim haline getiren İbad Hüseyinov, Ermeni işgalci kuvvetlerinin aldığı bölgelere girer. Düşmanı etkisiz hale getirmek için silah ve erzak depolarını imha ederek ele geçirdiği askeri mühimmatı Azerbaycan ordusuna teslim eder. İbad Hüseyinov, Ermenilerin tehlikeli planlarını önceden tespit ederek Azerbaycan'ın daha fazla toprak kaybetmesini önler. Tüm karşı savunmalara rağmen Ermeni ordusunun kilit isimlerini öldürerek düşman askerinin dağılmasına neden olur. Ustalıkla döşediği mayınlar sayesinde Ermeni birlikleri büyük kayıplar verir ve İbad Hüseynov'un adı ele geçirilemeyen istihbaratçı olarak anılmaya başlar.
Qanı bahasına öz həyatının namərd gülləsinə sinəni gərdin. Çəkib tətiyini avtomatının, sən neçə düşməni torpağa sərdin. Babək gücü varmış sənin qolunda. Çıxıb səngərlərdə dedin sözünü. Vətənin yolunda, elin yolunda atəşə, alova vurdun özünü.
İbad Hüseynov'un gösterdiği üstün kahramanlıklar karşısında panik yaşayan Ermenistan ordusu acil eylem planı geliştirir. Özellikle Ağdam'la Hocavent arasındaki bölgeyi ellerinde tutmaya çalışan Ermeni birliklerinin başına Türk düşmanlığıyla bilinen Asala terör örgütünün lideri Monte Melkonyan getirilir. Kan emici Melkonyan, Karabağ bölgesinde taş üzerinde taş bırakmaz. Önüne gelen herkesi öldürmek için kodlanmış gibidir. Katil Melkonyan, tarihin en kanlı, en kara ve en uzun gecesi olarak yüreklerimize yazılan Hocalı soykırımını gerçekleştirir. Hocalı kan ağlar, Azerbaycan kan ağlar, Türk dünyası kan ağlar. Güzel ülkesinin güzel insanları bir soykırıma kurban gitmiştir. Yüreği yansa da bileği daha da güçlenir İbad Hüseynov'un. Milli kahraman, katledilenler için gözyaşı dökerken hepsinin intikamını alacağına dair yemin eder.
Başarılı bir operasyon düzenleyerek Melkonyan'ı teke tek savaşarak öldürür. Melkonyan'ın ölümü işgalin seyrini değiştirir ve Azerbaycan güç kazanır.
Sevdim bu torpağın, yurdun daşını. Məğrurluq var imiş dağ vüqarında. Qaniçən Montenin kəsib başını, top kimi oynatdın ayaqlarında.
İbad Hüseynov, askeri dehası ve çatal yüreğiyle muhteşem bir komutan olarak Karabağ'da Azerbaycan ordusunun cephe hatlarını ileriye taşır. Karabağ Fatihi İbad Hüseynov'un açtığı o mevzilerde bugün Azerbaycan bayrağı nazlı nazlı dalgalanmaktadır. İbad Hüseynov o mevzileri açarken canını hiçe sayar. Geri dönüş yolunda içinde bulunduğu araç antitank mayınına denk gelir ve infilak eder. Korkusuz kahraman tam yirmi sekiz gün komada kalır.
Oğullar düşməndən öc alacaqlar. Vətənin yarası sağalan günü sənin də hər yaran sağalacaqdır.
Hastaneden çıksa da doktorlar bir süre sağlığına dikkat etmesi gerektiğini söyler. Ama İbad Hüseynov aynı düşüncede değildir. Bir an önce cepheye geri dönmek için can atar. Çünkü o bir vatan sevdalısıdır. Vatanın ona ihtiyacı varken sağlığının ne önemi vardır? Ermenistan'ın korkulu rüyası olarak cephe hattındaki askeri birliğine geri dönerek vatan savunmasına kaldığı yerden devam eder. Hocalı soykırımı bir an olsun aklından çıkmamıştır. Sivil halkı öldürmeyi marifet sayan Ermeni ordusunun komutanlarını ve askerlerini gözünü kırpmadan öldürür.
Vətənin xilası, yurdun xilası İbad tək gənclərin ruhlarındadır. Mərdanə oğlusan bu göyün, yerin, intiqam hissi ilə çağlayacaqsan.
Allah sənin canını həmişə sağ eləsin.
Kolay yetişmez İbad Hüseynov gibi kahramanlar. O kahramanlar ki milletin umudu, vatanın kalesi olurlar. İbad Hüseynov, Azerbaycan'ın geçmiş Cumhurbaşkanı Ulu Önder Haydar Aliyev tarafından bayrak madalyası, yine Azerbaycan'ın bugünkü Cumhurbaşkanı ve Başkomutanı İlham Aliyev tarafından da Milli Kahramanlık Madalyası'yla ödüllendirilmiştir. Azerbaycan Devlet Güvenlik Teşkilatı Başkanı Orgeneral Ali Nağıyev ise İbad Hüseynov'a Devlet Güvenliği ve Dış Keşif Organlarının Yıl Dönümü madalyasını takdim etmiştir. İbad Hüseynov, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından da kabul ve takdir edilmiş bir kahramandır.
Türk mənəm, türk mənim canımdır, damarlarda axan qanımdır. Qoy qanım axsın Türkün yolunda, nə xoşdur ölmək vətən yolunda.
İbad Hüseynov sadece Azerbaycan'ın değil, bütün Türk dünyasının kahramanıdır. Türk milletleri İbad Hüseynov'u hem yüreklerinde hem de hayatlarının içinde yaşatmaktan onur duyarlar.
Azərbaycan, odlar yurdum, igidlər oylağısan, neçə-neçə qəhrəmanlar, ibadlar diyarısan.
İbad Hüseynov, tarihe ismini altın harflerle yazdırmış efsane bir komutandır. İbad Hüseynov, Karabağ'ın fatihi, Azerbaycan'ın milli kahramanı ve Türk dünyasının gururudur.